Maçları izleme teklifi gel geldi mi? Konuşmalardayız. Daha konuşamadık ama galiba yapacağız. Daha konuşmalardayız ama. Çok konuşacak bir şey de yok ama denk gelemedik diyelim daha. P C işi ne oldu kanka? Kanka var ya, P C işini ben sponsorluksuz çözelim taraftarıyım aslında. Ne olacağı belli olmaz abi. P C sponsorlukları genelde uzun süreli oluyor. Uzun süreli olması beni darlayabilir. Bütün takımlar dolu sanki bu Watch Party olayında da bir tanesini işte konuşacağız. Muhtemelen alırız abi. Deneyelim. Ben hiç Watch Party denemedim. Denemek istiyorum. Aslında Kaisa oynamak isterim buraya. Support ne diyorsun bu işe? Hadi oynayalım. Kamera zorunlu mu? Yapmayız o zaman. Ben kamera falan açmam kanka. Kendimi geremem. Yayın denen boş işte, kendimi geremem bro. Kedi fotosu koyarsın abi. Mantıklı. Benim sevdiğim taktiktir. Ne gideceğiz? Bu oyun A P. A P gidiyoruz. Presence kalsın. Tempo kalsın. Statikle oynarım herhalde. Statikten A P'ye dönüş. Statik can biçen yapmayacağım. Bence yeterince tanklar. Gerçi ağır tank da değiller ama ben statikle oynamak istiyorum ya. Bu ara ne çok exhaust alıyorlar abi. Bariyeri niye bıraktılar? Serpent Fang alınıyor diye mi acaba? Adam şey mi düşünüyor yani, bu adam bana Serpent Fang alır, bariyeri deşer diye. Adam da Jhin O T P çıktı. Bu da Talon O T P. Bizde de Rengar var. O T P'li, Master'lı, Diamond'lı iğrenç bir lobiye benziyor. Sevmediğimiz lobilerden. Az önce karşıya Grandmaster A D koydular. Mesela nasıl deştik seri seri oyunu. Bir tek supportumuz oynuyordu. Biraz da midle. Low Elo'da ben iyi oynayamıyorum. En azından girerken low elo lobisinin olduğunun farkındayız. Low elo lobisinde çakalca düşünmek lazım. Ne şimdi? İki tane O T P var. Mid A D'leri, bizde de jungle var. Bizim jungle'a şöyle bir yardımcı falan olsak, çocuğu fed yapsak, kendimiz de fed olsak çözeriz bu işi aslında. Ama daha bencil olmamız lazım böyle lobilerde. Bizim iyiliklerimizin geri dönüşü olmayabilir düşük elo lobilerinde.
It's a good day for a hunt. Avoid your My skin is crawling. The needles. The itch.
Sen nereye gidiyorsun kanka şimdi? Bu kadar süremiz vardı. Neyse.
I came back for others who could not.
İyi güzel. İşe yaradı adam. Flash'ını harcamış. Rel'imizin flash'ı yok. Ye ye.
Exploit their mistakes.
Ali Bey'de değil midir ya? Değilmiş.
I came for the hunt. Stay for the fruit.
Bir şeyler yap ama artık aynen.
One mistake at a time.
Çok geç oynadı ya niyeyse. Niye bu kadar izin veriyor adamlara bilmiyorum. Jhin minyonların önüne falan geçiyor hani.
Forgiveness is hard. So
Interesting.
I'm right here.
Yine biz Roam'a gidiyoruz. Bu ne aga?
Feed the beast. Or be its meal.
W'sunu da dodge'ladım adamın da. Ignite attı kahpe. Summoner yok onun. Duvarlardan da atladı. Onu da seçebilirsin tabi. Ben A P gidiyorum değil mi?
Avoid people there are a thousand ways and one way to live.
Rell güzel zıpladı vallahi. B F almış. Yuntal mı gideceksin? Hadi be kanka. Güzel de zıplamıştın.
Böyle dursak mı ya? Bizim midde duralım bence bir süre.
Been slain.
Grubs varken.
This is why I came back.
Eyvah eyvah.
I won't.
Bravo. Şuraya varsa. Vursana kanka işte bak. Benim Zeitnot nickimi görme lütfen. Kapat benim nickimi. Adama vursan çocuk ölmeyecekti.
That's three.
Bana kill vermeye çalışma kanka. Ben Zeitnot değilim. Herhangi X bir adamım. O kafalı oyna.
And
Skill yoktu. Saat katsam değiş. Nasıl lan? Ölürdü işte. Bir canı vardı adamın. Neyse çok önemli değil de bırakmaya çalıştığın gibi hissettim. My bad. Çok büyük wave var bu arada.
don't be rude.
Bravo, helal. Ah. Biraz kötü trade'lere girdim ya. Base atılabilir.
Exploit their weakness.
Bana mark verin seriden oynuyorsak. Lan yok. Kayıp bırak kayıp.
This skin lives on
Güzel çıkarttın beni, helal olsun.
enemy.
Hadi be! Chainlesin onu. Çok güzel olurdu.
I need to gather.
Bir şey yapamam, ona W yok. Garen ne aldın kanka bu sırada? iki üç plate harcamış. Güzel.
An enemy has those the creatures I smell.
Öyle mi diyorsun kanka? Onu bloklayaydım bari. Evet, çok hoş olmadı ya. Ya orayı wardlamak lazım burada play yapacaksan ama, anladın mı? Ve sweep'imiz vardı. Burayı lenslemedik mi? Çok garip Rell kanka ya burası. Harbi çok garip. False sense of security derler buraya. Ya iki tane ward'u var çocuğun. Buraya lens açıp play yapmaya çalışıyor ama burası ward'lu herhalde. Bilmiyorum. Taliyah niye W atıyor oraya? Garip. Önemli değil. Bakabiliriz. Bakabiliriz. Yok mu?
And four.
Sorry. Biraz plate emebilirim sanki.
Long.
Jhin'le birebir atabilir miyim acaba Alistar buraya gelmezse?
I like it here. Just might stay.
Rell buradaymış, roleplay yapalım biraz. Rell daha gözükmedi. Şimdi gözüküyor ve Alistar burada. Aptal hoş Alistar. Nefret ediyorum senden. Geçemedik. Püh! Niye Grabs'e çıkmıyor ki? Ben anlamıyorum ya. O velo dogları okuyamıyorsun işte. Neyse, kumar oynamıştık birazcık. Kaybettik diyebiliriz yani. Ulti duvardan geçiyorum tabii ki. Menzil yetmedi ama biraz daha yakın olması lazımdı adamın. Öyle bir şey yapmam için. Fail'ladık yani. Alistar'ı hiç beklemiyordum. Jhin de bir görüp beni geri adım attı ya. Dedim bu adam tek. Yok. Bot Alistar bota yürüyor. Statiği bu wave'e vermeyelim.
This place is beautiful.
Şimdi tekrar burada olabilirler.
I'm going to save it.
Hızlı pushlayalım burayı ya. üç statik şeyimiz var.
Hold our ground. Attack them and theirs.
Infinity. Scaling build yapıyor adam. Aa, öyle mi diyor?
Take your time, Kaisa.
Vay anasını.
Hadi ya. Ultim de yok ki az önce mal gibi attığım için.
You're the cause.
Yeterli. Şu bota vuralım. Bota vurmama izin ver bence asıl. Adamı all-in atmak istemedim. Alistar Taliyah o side'daydı. Vision'ım yok.
This sting is battlefield life.
Buna nasıl dive atmıyoruz ya? Bravo. Bence güzel play'di. Bir de geçelim. Tüh. Statiği ver vermek zorundayım ha.
Only now I do not run.
Yeni statiği hiç sevmiyorum. O yüzden hiç kasmıyorum. Ama deniyorlar. Wave clear'ını biraz hızlandırabiliyor tabii. Biraz deniyorum ben de. Ama ben hiç beğenmiyorum ki burayı. Onu ne yapacağız? Bunun ultisi yoktur umarım. Yok galiba. Aynen. Güzel. Syndra helal olsun vallahi sana. Kim bu? Ambessa. Ulti yemeyelim.
Monsters are everywhere.
Oç. Öl artık. Ambessa flash attı sanki ya bu arada. Ben pingliyorum flash'ı abi. Talon zaten attı. Bence Ambessa da attı ya. Başta bana girerken. Talon'u random sandık. Adam bana bayağı flash attı bu oyun Talon bence. Adamın flashları yedik vallahi. Beleş vermedik hiç kill'lere.
Only now I do not run.
Kanka kötü tarafı ne biliyor musun Syndra'nın? Ultim falan yok yani. Ve takım buralarda değil. Come on, gelmedi mi hala C C? Ambessa ultisi var mı? Var. on beşinci kez geliyor. Amına koyarım senin. Bağlan oyuna artık. Sürekli geliyor abi. Yeter, al şu ikinciyi artık. Taliyah da geliyordu. Normalde Ambessa'yı dodge'lamaya çalışırdım da Taliyah'la uğraşacaktım diğer türlü. Biraz saldım yani, öleceğimi anladım orada. Güzel flash.
Tell Call me now. They have no idea what lurks
Farmda ne az farm yapmışız. Gerçi oyunun temposu bayağı hızlı. Farm yok.
An enemy has been slain.
Dikkat.
Your second life. I will not take it for granted.
Şöyle bir arkanı kollamaya geliyorum bir wave'lik.
I came back.
Tuzak başarılı.
I was spared for a reason.
<laughs> Sak mı ya? Dur dur sen gösterme istersen. Statiklerle vuruyor. Ben daha vurduralım. Garen iyi pressure'lıyor. Lan! Flash atmak yasak. Syndra'nın Q E'ler bombeli harbiden. Direkt böyle kafasına kafasına at- atıyor adamların bir türlü. Helal. Bunu geliştirelim mi? Hadi bunu geliştirelim eğlencesine. Ati Focus oynayabiliriz bu roundu. Bunu artık yollayalım. İki ping alalım.
All is not. It is power reaching out to consume you.
Takım beklediğimden çok daha iyi çıktı. Arkadaşlara ping alabiliriz. Ne yapıyor oğlum onlar? Ulti mi bastım? Tamam yürüyorum o zaman. Wave'e dokunmayacağım.
Look closely, and your prey will
<laughs> Alistar nereye lan? Ezo.
I will
Bot sayesinde nasıl yetişiyorum adamlara basic vurunca. Ama hiç damage vermiyor işte bu bot. Çok iyi değil. Önde değilsen bunu geliştirmek. Bunun da matematiğini öğrenmek lazım aslında. İlk upgrade. Şunu almam gerekiyor muydu upgrade için mesela E için?
learn.
Hmm, belki de bunu almamak lazım. Sonuçta Nashor tutun. Şu ikisini aldığımda W Evolve geliyor.
Stand firm, strike hard.
Ben kafayı koyuyorum bu tarafa. Ama menzilde değilim. Var mı?
Vision
Bunları da oynayacağız. Bunları da.
That's a certainty.
Senin ulti yok mu Ambessa? Ultini baitlemeye çalışıyorum da.
Age.
Güzel. Bunları vermeye geri döndük. Gücümüz kalktı. Türkler taşıdı abi lobiyi. Aa, karşıda da Türk varmış. Ne bu, Ambessa mı? <laughs> Neyi raporlayayım oğlum? Adamlar biraz kötü oynadı. Yapacak bir şey yok. Bir şey olmuyor zaten kötü oynayanı rapor, raporlayınca. Durumlar böyle. iki sıfır mı başladık güne? Güzel. Güzel güzel. Performansımız da fena değil. Takımlar da hiç fena değil. Gerçi öncekini bayağı ağır taşıdık iki kişi. Buz Q'da bir maç taşıyınca önün açılı veriliyor. Bizde de öyle olmuş olabilir. Bu ara biraz laneti azaldı lobilerin çünkü. Kabus gibi gibiydi önceden. Buralarda beleş win bile verdi bize yani. Bayağı beleş win topladık oralarda. Sonrasında da işte oyunları kazanınca biraz moral düzeldi. Performansım arttı moralin düzeldiğinden beri.
You gotta fill it up with sunshine. You gotta make up your mind and get on with your life.